İl başkanları toplantımızı hayırlı eylesin. En hayırlı sonuçlara, milli görüşün yeniden Refah Partimizin zaferlerine ve milletimizin tüm ezilenlerin kurtuluşuna vesile eylesin. Toplantımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Her şeyden önce değerli il başkanlarımıza, Türkiye'nin dört bir yanından koşup gelen kıymetli il başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Değerli genel başkan yardımcılarımıza, genel başkan vekilimize, kıymetli basın mensuplarına teşekkürler ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve tabii ki sözlerimizin başında güzel bir haberi vermek istiyoruz. İnşallah yeniden Refah Partimiz otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye'nin üçüncü büyük partisi olduğunu ortaya koyan, ispat eden ve üye kayıtları bakımından değerlendirildiğinde de Türkiye'nin resmi olarak en hızlı büyüyen partisi olan Yeniden Refah Partimiz üçüncü olağan büyük kongresini Kasım ayında Ankara Arena Spor Salonu'nda inşallah gerçekleştirecek. Kongremizin salondaki yoğunluk sebebiyle on altı Kasım veya otuz Kasım tarihlerinden bir tanesinde olması inşallah nasip olacak. Bununla ilgili yarın bu tarih tam olarak netleşecek. Ancak on altı Kasım veya bu olmazsa da otuz Kasım Pazar günü inşallah Ankara Arena Spor Salonu'nda büyük kongremizi gerçekleştireceğiz. Bu üçüncü olan büyük kongremizin daha önce yapmış olduğumuz ve katılımıyla, coşkusuyla tarihe geçen birinci ve ikinci büyük kongrelerimizden çok daha büyük katılımla, çok daha büyük coşkuyla ve çok daha etkili şekilde yapılacağına olan inancımız tamdır. Cenab-ı Allah hayırlı eylesin. Bu büyük kongremizi Milli Görüş'ün yeniden Refah Partimizin en büyük zaferlerine ve inşallah milletimizin, insanlığın kurtuluşuna vesile eylesin. Tabii ki yine sözlerimizin başında bugün bizlerle birlikte bulunan ve gerçekten de bizleri bahtiyar eden çok kıymetli Karaköprü Belediye Başkanımıza, Nihat Çiftçi Bey'e teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bütün belediyelerimizde olduğu gibi Karaköprü Belediye'mizde de denk bütçenin gerçekleştirilmesi, finansal durumun iyileştirilmesi ve milletimize yapılan çok önemli hizmetlerle ilgili inşallah kendisi il başkanlarımıza ve bizlere bilgilendirmede bulunacaklar. Bunun da inşallah hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Çok değerli kardeşlerim, çok kıymetli il başkanlarımız, kıymetli basın mensupları, Türkiye'nin en önemli gündem maddesi hepinizin bildiği gibi ekonomik sıkıntılardır. Bugün il başkanlarımız da bizler de Türkiye'nin hangi köşesine gidersek gidelim ekonomik zorluklarla karşılaşıyoruz. Milletimizin ekonomik zorluklarıyla karşılaşıyoruz. Bugün matematik olarak Türkiye'de halkın yüzde kırk beşi aç. Açlık sınırının altında bir gelire sahip. Emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira seviyesinde. Bu nedenle S G K'nın ve TÜİK'in verilerine göre bugün Türkiye'de on emekliden yedisi çalışma hayatının içerisinde çalışmaya devam ediyor. Yani bu verilere göre on iki nokta iki milyon emeklinin sekiz nokta altı milyonu çalışmaya devam ediyor. Çünkü elde ettiği emekli geliriyle hayatta kalabilmesi, hayatını devam ettirebilmesi mümkün değil. Yoksulluk sınırı doksan bin lira olmuş. Asgari ücret yirmi iki bin lira, yoksulluk sınırının dörtte biri. Halkın yüzde seksen beşinin asıl derdiyle ve gündemiyle şu anda ilgileniyoruz. Bakınız, yoksulluk sınırının dörtte biri bir asgari ücretten bahsediyor. Rahmetli Erbakan hocamız Allah kimseyi işsiz bırakmasın derdi. Gerçekten de hem işsizlik hem de yokluk son derece önemli bir problemdir ve ilk olarak, temel olarak çözülmesi gereken problem. Bunu yaşayan bilir. İki asgari ücret yoksulluk sınırının yarısı olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Bir haneye iki asgari ücret girse yoksulluk sınırının yarısı kadar bir gelire sahip oluyor. İstanbul'da dört kişilik bir ailenin yaşam maliyeti Ağustos ayı itibariyle doksan sekiz bin yedi yüz yetmiş beş liraya çıktı. doksan dokuz bin lira yapar, yani yüz bin lira deyin siz buna. Türkiye genelinde yoksulluk sınırı doksan bin lira seviyesinde, İstanbul'da yüz bin lira. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavsiyesine uyup üç çocuk sahibi olacak olursak beş kişilik bir aile için İstanbul'da ayda yüz yirmi beş bin lirayı bulmanız gerekiyor ki yardım almadan yaşayabilirsiniz. İşte asıl ilgilenmemiz gereken sorun budur. Her yıl yirmi milyona yakın insan sosyal yardım alıyor ve aynı zamanda gelir dağılımında, servet dağılımında adalet diye bir şey kalmamış. En zengin yüzde birlik kesim toplam servetin yüzde kırkına sahip, kalan yüzde doksan dokuzluk kesim de kalan yüzde altmışla iktifa ediyor. Böyle bir servet dağılımı olur mu Allah aşkına? Bir kişiye dokuz pul, dokuz kişiye bir pul.
Bakınız, iki bin bir ekonomik krizi, yazar kasaların fırlatıldığı ve Türkiye'nin büyük sarsıntılar yaşadığı iki bin bir ekonomik kriziyle ilgili ekonomistler bir inceleme yapmışlar. Tüketici fiyatları üç kat artmış o zaman. Bugün iki bin yirmi birden iki bin yirmi beşe kadar tüketici fiyatları altı kat arttı. iki bin bir krizinde ev kiraları, konut kiraları üç nokta iki kat artmış. Bugün iki bin yirmi birden iki bin yirmi beşe kadar konut kira fiyatları on dört nokta dört kat artmış. Dolayısıyla iki bin bir krizinden çok daha ağır bir tabloyla son dört senedir karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı biraz önce söylediğim yirmi milyon insan sosyal yardım alıyor sözünü doğrulayan rakamı açıkladı. dört milyon iki yüz altmış iki bin hane sosyal yardım alıyor. dört milyon iki yüz altmış iki bin hane demek zaten yaklaşık yirmi milyon insan demektir. Araştırma şirketi bir anket yapmış. Yine biraz önce söylediğim halkın verisi. Halkın yüzde elli üçü geçen ay zar zor geçinebildim, geçinmekte zorluk yaşadım demiş. Yüzde yirmi dokuzu ise geçinemedim ve borçlanmak zorunda kaldım demiş. Bu ikisini topladığınızda yüzde seksen iki buçukluk bir kesimin zar zor geçindiğini veya hatta geçinemeyip borçlanmak mecburiyetinde kaldığını ifade ediyoruz. Bireysel kredi kartı borçları iki nokta dört trilyon liraya gelmiş. Bireysel kredi borçları da bir iki nokta dört trilyon, toplam dört nokta sekiz trilyon lira bankalara millet olarak borcumuz var. dört nokta sekiz trilyon lira. AK Parti iktidara geldiğinde bu rakam altı nokta altı milyar liraydı. yirmi üç senede sekiz yüz kat artış olduğunu görüyoruz milletin bankalara olan borcunda. Bu rakamı sık sık tekrar ediyorum. Bu kıyaslamayı sık sık yapıyorum. Çünkü bu rakam bütün anlattıklarımızın özeti olan bir rakamdır. Yani sekiz yüz katlık borçlardaki artış milletin içinde bulunduğu durumu en net şekilde ortaya koyuyor. Millet geçinemiyor, milletin gelir seviyesi yeterli düzeyde değil ve borçlanmak mecburiyetinde kalıyor. Dünyanın başka hiçbir yerinde yirmi üç senede halkın bankalara borcunun sekiz yüz kat arttığını görmeniz mümkün değil. Ve bu borçlanmanın sonunda icra dosyaları arka arkaya geliyor. seksen altı milyonluk ülkemizde icra dosyalarının sayısı yirmi dört milyona dayanmış durum.
Bütün bunlar neden oluyor? Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi dediğimiz ekonomi modelinin uygulanmasından kaynaklanıyor. Üretime, istihdama, ihracata dayalı bir ekonomi modeli olmadan bu sıkıntılardan kurtulabilmek mümkün değildir. Biz de on dört Mayıs seçimlerinde yapmış olduğumuz mutabakat metninde zaten asıl olarak, temel olarak bunu ifade etmiştik. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracata dayalı bir ekonomi modeline geçmezseniz Türkiye kurtulamaz, siz de kurtulamazsınız dedik. Ama dinlemediler. Aynı tas, aynı hamam, mutabakata uymadan yola devam ettikleri için bugün geldiğimiz noktada bu sorunlarla karşılaşıyoruz. Bakınız, Avrupa İstatistik Ofisi Eurostat Türkiye'de toplam işsiz sayısını on üç nokta sekiz milyon olarak veriyor. Ve yine Eurostat diyor ki Türkiye'deki işsiz sayısı bütün Avrupa Birliği ülkelerindeki işsiz sayısından daha fazla. E neden? E çünkü yirmi üç senedir beton çimento ekonomisiyle uğraşıyoruz. Evet, köprüler, otoyollar, havaalanları çok güzel. Hızlı trenler çok güzel. Ama istihdam olmadan, üretim olmadan, ihracat olmadan bu işsizlikten ve bu fakirlikten kurtulmamız mümkün değil. Kötü ekonomi yönetiminin bir diğer ispatı kamu kuruluşlarının ve kamu bankalarının görev zararları. iki bin yirmi beşin ilk altı ayında kamu kuruluşlarına iki yüz elli dört milyar lira görev zararı ödemesi yapılıyor. Kamu bankalarına da ilk altı ayda altmış dokuz milyar lira görev zararı ödemesi yapılıyor. Özür dilerim, kamu kuruluşlarına yüz seksen beş milyar, kamu bankalarına altmış dokuz milyar lira görev zararı ödemesi. Yani kamu kuruluşları yüz seksen beş milyar lira zarar ettirilmiş ilk altı ayda. Kamu bankaları altmış dokuz milyar lira zarar ettirilmiş. İkisinin toplamı iki yüz elli dört milyar lira yapar. altı ayda iki yüz elli dört milyar lira bir senede beş yüz milyar lira yapar. beş yüz milyar lira dolar bazında on iki milyar doların üzerinde bir meblağ. Bir senede kamu kuruluşlarını, kamu bankalarını on iki milyar dolar zarara sokuyorlar. Allah gani gani rahmet etsin. Erbakan hocamızın meşhur sözünü gelin de hatırlamayın. Ne diyordu? At sahibine göre kişner diyordu. İşte elli dördüncü hükümet bunun en güzel örneği. Şu anda biraz önce verdiğim on iki milyar dolarlık kamu zararı bunun en güzel örneği. Neden? elli dördüncü hükümette Milli Görüş iktidar oldu. Yıllardır yılda beş milyar dolar zarar eden kamu kuruluşları yılda iki milyar dolar kâra geçti.
Birdenbire sihirli değnek değmiş gibi beş milyar dolar zarardan yıllık iki milyar dolar kâra geçti. Şimdi bunlar yılda kamu kuruluşlarını on iki milyar dolar zarara uğratıyor. İşte A K P zihniyetinin durumu, işte milli görüşün durumu. Aradaki fark bu kadar açık ve net. Yine hükümetin açıkladığı ve milyonlarca memurla emekliyi hayal kırıklığına uğratan zam teklifine de değineceğim. iki bin yirmi altı yılı için teklif değil zam oranı belirlendi. iki bin yirmi altı yılı için yüzde on bir artı yüzde yedi, iki bin yirmi yedi yılı için yüzde beş artı yüzde dört. Spor Toto kuponu gibi bir zam oranı belirlenmiş. Bir de şimdi gelin siz elli dördüncü hükümetteki rahmetli Erbakan hocamızın işçiye, memura, emekliye verdiği maaş zamlarına bak. yüzde on bir artı yüzde yedi vereceklermiş. iki bin yirmi yedide de yüzde beş artı yüzde dört vereceklermiş. Rahmetli Erbakan hocamız memurlara yüzde iki yüz maaş zammı yaptı. Bağkur emeklisine yüzde üç yüz yirmi maaş zammı yaptı. İşte size A K P zihniyeti, işte size milli görüş farkı. yüzde üç yüz yirmi maaş zammı demek bir emekliye bugün yapılsa bu ay on dört bin dört yüz lira alan bir emeklinin önümüzdeki ay maaşının altmış bin lira olması demektir. Çok değerli kardeşlerim, ekonomide durum böyle, dış politikada nasıl? İşte Gazze ile ilgili durum ortadadır. Biz yedi Ekim olayları başladığından itibaren yetki sahibi olan iktidara mutlaka adım atmanız gerekir. Mutlaka bir inisiyatif almanız gerekir. Konuşmayla, kınamayla, lanetlemeyle bu iş olmaz dedik. Ama maalesef halen daha Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanıyor, bir bildiri yayınlıyor ve dağılıyor. Rahmetli Erbakan hocamızın yıllarca ifade ettiği gibi Siyonistler de bu manzarayı seyredip kahvelerini içip gülüyorlar. Artık bildiri yayınlamanın, lanetlemenin, uluslararası kuruluşları göreve çağırmanın zamanı çoktan geldi de geçti bile. Şu İspanya bile havadan paraşütle yardım atıyor. Biz asırlar boyu Filistin'in hamisi olan bir ecdadın torunları olarak Filistin'e bir ekmek bir su bile ulaştırmaktan maalesef aciz durumda. Hamasi konuşmalar, nutuklar, lanetlemeler, kınamalar bütün dünya ülkelerinden daha ileri seviyede Türkiye'de. Ama maalesef adım atılmıyor. Ne adım atacağım? Ya en azından şu İsrail'i korumaya yarayan Kürecik radar üssünü kapatın. Efendim NATO radar üssüdür bu. E, NATO dediğin Amerika. Amerika bu istihbaratı alıp zaten İsrail'e veriyor. En son İran'ın yaptığı füze saldırılarında bu Kürecik radar üssü İsrail'i korumak için görev yaptı. Bize mi kaldı Siyonistleri korumak Allah aşkına?
Katliama açıkça destek olan, Gazze'yi boşaltacağım, orayı tatil beldesi Riviera yapacağım, orada bir tane Müslüman bırakmayacağım diyen Amerika'nın İncirlik üssünü kapatalım. Bunu rahmetli Erbakan hocamız Kıbrıs Harekatı'ndan sonra kapattı, hiçbir şey olmadı. En azından duruşumuz belli olsun. Bir yaptırım ortaya koyalım. Elimizden bu geliyor, bunu yaptık diyebilelim. Hiçbir şey yapmadan konuşarak, lanetleyerek bu iş olmaz ki. Bildiri yayınlayarak bu iş olmaz ki. Azerbaycan petrolü Türkiye üzerinden İsrail'e gitmeye devam ediyor. İsrail'in petrol ihtiyacının yüzde kırkını bu Azerbaycan petrolüyle karşılıyor. Bakü-Ceyhan petrol boru hattı üzerinden bu petrol gidiyor, bunu durdurun. Siyonistlere petrol göndermek bize mi düştü? Bununla beraber Türk Silahlı Kuvvetleri refakatinde bir yardım filosu oluşturun. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin korumasında deniz yoluyla bir yardım götürülsün. Hava yoluyla veya İspanya'nın yaptığı gibi bir yardım gönderin, yardım atın. Hiçbir adım atmadan sadece konuşuyorsun. Bu arada tabii ki bugün itibariyle yola revan olan, Tunus'tan yola revan olan Gazze'deki katliama, insanlık dramına dünyanın dikkatini çekmek ve oradaki kardeşlerimize yardım götürmek için yola çıkan Sumud filosuna da yol açıklığı diliyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Ve yeniden Refah Partimizden de Konya Milletvekilimiz Ali Yüksel Bey'in ve Gençlik Kolları Başkanımız Melih Güner Bey'in de Sumud filosuna katıldığını buradan ifade etmek istiyorum. Burada bunları anlattıktan sonra Milli Görüş'ün şahsiyetli dış politika anlayışını sizlere hatırlatmak isterim. Kıbrıs Barış Harekatı'nı Amerika'nın bütün tehditlerine rağmen gerçekleştiren Milli Görüş'tü. Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Sisko geldi, bizzat hükümeti tehdit etti. Kıbrıs harekat yaparsanız Akdeniz'de bizim filomuzu karşınızda bulursunuz dedi. Rahmetli Erbakan hocamız bunların hiçbirine kulak asmadı, besmeleyi çekti ve harekatın emrini verdi. Allah gani gani rahmet eylesin ve o büyük Kıbrıs zaferi kazanıldı. Arkasından Amerika bize ambargo uygulayınca Erbakan hocamız öyle mi öyleyse biz de İncirlik üssünü kapatıyoruz dedi ve İncirlik üssünü kapattı. Arkasından elli dördüncü hükümette Amerikan Büyükelçisi'nin bu sefer gelip bizzat uyarıda bulunmasına rağmen çekiç gücü Amerikan askerlerini Türkiye'den kovup dışarı attı.
Amerikan Büyükelçisi'nin uyarılarına rağmen Erbakan hocamız başbakan olduğu dönemde Amerika'nın haksız İran ve Irak ambargolarını deldi. İran'la doğalgaz anlaşmasını yaptı, Irak'la Kerkük yumurtalık petrol boru hattını açtı. Ve yine Amerikan Büyükelçisi'nin Amerika'nın bütün uyarılarına rağmen, tehditlerine rağmen İslam Birliği'nin ilk adımı olan D sekizi kurdu ve ilk resmi ziyaretini İran'a gerçekleştirdi. Erbakan hocamız bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan derken bunu laf olsun diye söylemiyordu. Kuvvet ve kudret sahibi Amerika ve İsrail değil Cenab-ı Allah'tır diyordu ve bununla da amel ediyordu. Kendisini alkışlasınlar diye, oy versinler diye bunları söylemiyordu. Bunun gereğini yerine getiriyordu. Ancak bunu yapabilmek için de mutlaka makam ve rakam için değil, Allah rızası için siyaset yapmak gerekir. Siyaseti ticaret olarak değil, ibadet olarak yapmak gerekir ki bu adımlar atılabilsin. Cenab-ı Allah ikinci kırk yılda yeniden Refah Partimize, milli görüşe yeniden bu adımları atmayı nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, kıymetli il başkanlarımız, Türkiye'de işler iyiye gitmiyor ve bunun mutlaka düzeltilmesi lazım. Bu düzeltmenin de ancak ve ancak geçmişte olduğu gibi bugün de milli görüşle olacağını ifade etmek istiyoruz. Nasıl olacak? Bir defa mutlaka ekonomide kamudaki israfın durdurulması lazım. Bununla beraber imtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktarımlarının durdurulması lazım. Ve yeniden Refah Partimizin Ar-Ge Başkanlığı'nın kitap olarak ortaya koyduğu adımların atılarak milli kaynak paketlerimizin ortaya konulması lazım. İsraftan kurtarılan, imtiyazlı holdinglerden kurtarılan kaynaklar ve milli kaynak paketleriyle elde edilen kaynaklarla da denk bütçe yapılmış olacak. Denk bütçe yapıldığı zaman da yıllık iki trilyon liralık faiz ödemesinden kurtulunacak. Bu ne demek? Trilyonlarca lira israftan para kurtarılacak, trilyonlarca lira imtiyazlı holdinglere kaynak aktarımından para kurtarılacak, trilyonlarca lira milli kaynak paketleriyle üretilecek ve trilyonlarca lira, iki trilyon lira da yıllık faizden kurtarılacak. Bütün bu imkanlar da aynen elli dördüncü hükümette olduğu gibi yine asıl sahibi olan millete verilecek. İşçiye, memura, emekliye, çiftçiye, köylüye, sanayiciye, girişimciye, KOBİ'lere, böylece milletin alım gücü, refah seviyesi arttırılacak. Biz her zaman ne diyoruz? Biz bu ülkede fakir fukaraya yardım etmek için, sadaka dağıtmak için gelmiyoruz. Biz bu ülkede fakirliği ortadan kaldırmak için geliyoruz.
İnşallah Cenab-ı Allah bizlere bu adımları atmayı nasip eylesin ve borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracat odaklı bir ekonomi modelini de hayata geçirmeyi inşallah bizlere nasip etsin. Böylece milletimizin yüzünü güldürmeyi bizlere nasip etsin. Ve tabii yine bu imkanlarla yapılacak diğer önemli bir konu da yine YENİDEN Refah Partisi olarak ortaya koyduğumuz seksen bir ilimize yüzlerce refah projesi kitabındaki projelerin hayata geçirilmesi ki biraz önce söylediğim on dört milyonluk işsizler ordusuna iş imkanı sağlansın. yüz milyar dolarlık dış ticaret açığı ortadan kaldırılabilsin. Üreterek, ihraç ederek kalkınan, zenginleşen bir ülke haline gelinsin. Dış politikada da yapılması gerekenleri milli görüş lideri Erbakan hocamız ortaya koymuştur. D altmış hedefini ortaya koydu. elli yedi Müslüman ülkenin ortak karar alması, ortak hareket etmesi ve el, <clears throat> ellerindeki stratejik varlıkları, zenginlikleri, kaynakları zulme ve sömürüye karşı bir yaptırım gücü olarak kullanmaları. Hiç başka bir şey saymaya gerek yok. Cenab-ı Allah petrolün üçte ikisini Müslüman ülkelere vermiş. Doğalgazın yüzde elli beşini Müslüman ülkelere vermiş. Dünyadaki su kaynaklarının yarısını Müslüman ülkelere vermiş. Su, doğalgaz ve petrol olmadan hiç kimsenin yaşaması mümkün değil bugün. Dolayısıyla bunları bir yaptırım gücü olarak kullanmanız halinde bu zalimlerin sizinle masaya oturmaktan başka, bu zulmü ve sömürüyü durdurmaktan başka çaresi kalmaz. İnşallah dış politikada da bu adımların atılması için iktidara geleceğiz ve böylece hem aziz milletimizi, hem Gazze'yi, hem de tüm ezilenleri, mazlumları yine milli görüşle, yine refahla kurtaracağız Allah'ın izniyle. Bu vesileyle bir kez daha Kasım ayında yapacağımız üçüncü olağan büyük kongremizin en büyük hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Allah tesirini artırsın, bereketini arttırsın. En hayırlı hizmetlere, en büyük zaferlere, milletimizin ve insanlığın kurtuluşuna vesile eylesin. Ve yine sözlerimi noktalarken burada gerçekleştirmekte olduğumuz il başkanları toplantımızın da bir kez daha hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tüm il başkanlarımıza, genel merkez heyetimize, aziz milletimize, değerli basın mensuplarına, kıymetli belediye başkanımıza, misafirlerimize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Evet, sorular varsa inşallah onları da alalım. Buyurun.
Efendim öncelikle
Tabii biz siyasetin mahkeme kararlarıyla, yargı kararlarıyla dizayn edilmesini doğru bulmuyoruz. Siyasi partilerin kendi içindeki süreçlerde, işleyişlerde bir takım yanlışlar, hatalar olduysa bunlarla ilgili gerekli ihtarlar yapılır ve siyasi partiler de kendi mekanizmalarıyla bunları düzeltirler. Ama mahkeme kararıyla bir kayyum atanması bizim için uygun bir davranış değildir. Bu dozu arttırılırsa eğer Türkiye'yi bin dokuz yüz kırk altı öncesine götürecek bir noktaya bile gelebilir. Muhalefetin, iktidar partisi dışındaki partilerin yargı kararlarıyla susturulması, dizayn edilmesi, başlarına kayyumlar, müfettişler atanması, yönetimlerine el konulması, e bunların dozunun artması halinde Türkiye demokrasisi büyük yara alır. Burada dediğim gibi bir usulsüzlük, bir yanlışlık varsa bunların ihtarlarının yapılması ve bunların siyasi partiler tarafından çözümlenmesi gereklidir. Tabii diğer sorunuzla ilgili olarak da şunu ifade etmek isterim. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyonun hiçbir şekilde böyle bir heyet oluşturup da İmralı'ya göndermesini tasvip etmeyiz. Burada İmralı'yla görüşecek olan varsa bu MİT'tir. Devlet zaten görüşüyor, MİT zaten görüşüyor. DEM Partili vekiller zaten gidip geliyorlar, görüşüyorlar. Söyleyecekleri bir şey varsa bunlar aracılığıyla söylesinler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin iradesiyle seçilmiş olan milletvekillerinin İmralı'nın ayağına gitmesine biz sıcak bakmayız ve böyle bir şey olması halinde komisyondan çekilme durumunu dahi gündemimize alırız. Bunu da ifade etmek isterim. Evet, başka soru varsa onu da alabiliriz. Buyurun, hoş geldiniz.
Sayın Başkanım. Ispartalı hemşehrilerimizin selamı var sizlere.
Aleykümselam.
Ee, bizim sorumuz yok ama sizden ama çiftçiyim de. E şimdi devletimiz diyor e, kiraya vereceğiz diyor senin ekmediğin tarlayı.
Evet, Allah razı olsun.
Ben mal sahibi zarar ediyor. Sen nasıl kar ettireceksin de başkasına vereceksin? Burada da farklı bir e, şeye gidiyorum ben. Bunu bizim için takip etmenizi talep ediyorum.
Allah razı olsun. Çiftçilerimizin sorunlarıyla tabii ki ilgileniyoruz. Bundan sonra da ilgilenmeye devam edeceğiz. Çiftçimize en büyük katkıyı elli dördüncü hükümette rahmetli Erbakan hocamız yapmıştı. İnşallah biz de yeni dönemde yetki sahibi olduğumuz zaman bu katkıları yapmaya devam edeceğiz. Toplantımız hayırlı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun.